1988-1993 yılları arasında Ermeni güçler binlerce Azerbaycanlıyı katletti. Dağlık Karabağ ve çevresindeki 7 bölgeyi işgal etti. Barış için pek çok kez masaya oturuldu. 24 Eylül 1991'de Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki anlaşma Rusya ve Kazakistan'dan yetkililerin garantörlüğünde sağlandı. Jeleznovodsk Anlaşması ilk ateşkesti, kısa sürdü. Ermeniler anlaşma şartlarını uygulamadı. 20 Kasım 1991'de Azerbaycan hükümet üyeleri Kazakistan ve Rusya'dan gözlemcilerle gazetecilerin bulunduğu helikopter Ermenilerin kontrolündeki bölgeden açılan ateşle vuruldu. Sağ kalan olmadı, barış süreci baltalandı. Şubat 1992'de İran'ın inisiyatifiyle başlayan ateşkes görüşmeleri sürerken Ermenistan Hocalı'da sivilleri katletti. Mayıs ayında Tahran'da bir araya gelen taraflar 8 maddeden oluşan bir anlaşmaya imza attı. Ermenistan yine anlaşmaya uymadı. İmzanın ardından bu kez Laçin işgal edildi. Aynı yılın Ağustos ayında Kazakistan ateşkes için yeni bir girişimde bulundu. Azerbaycan, Ermenistan ve Kazakistan Dışişleri Bakanları arasında 27 Ağustos 1992'de Almatı Bildirisi imzalandı. Ancak Erivan yönetimi kısa süre sonra Almatı Bildirisi'nden çekildiğini açıkladı. 20 Şubat 1993'te Azerbaycan, Amerika Birleşik Devletleri, Ermenistan ve Rusya temsilcileriyle Minsk Konferansı Başkanı Rafaelli'nin katıldığı Roma görüşmeleri başladı. Görüşmeler sonucunda taraflar ateşkesin tam olarak sağlanması ve bölgeye gözlemcilerin gelmesi konusunda uzlaşmaya vardı. Fakat Mart ayında Ermenistan bu defa Kelbecer'i işgal etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi işgali kınayarak bir an evvel işgale son verilmesini istedi. Ancak Ermenistan bu ve sonraki tüm Birleşmiş Milletler kararlarını hiçe saydı. İki ülke son olarak Kırgızistan, Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan'dan yetkililerin katılımıyla 12 Mayıs 1994'te Bişkek Protokolü'ne imza attı. Bu ateşkes anlaşması da harekatın başladığı 27 Eylül 2020 tarihine kadar yüzlerce defa bozuldu. İhlaller sonucu 398 Azerbaycan askeri şehit düştü, 30'dan fazla sivil hayatını kaybetti.